Ve tekrardan bakıyorum abi. Fener Sendi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Lemon Pass oynuyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu sefer Lemon Pass oynuyoruz.
Kazanma kaybetme animasyonuna falan filan bakacağız şu anda. Kazanma animasyonu nasıl Fener Sendi'nin?
Bugün sizlerle nasıl şey yapmıştık?
Evet.
Yaşlı kurt nasıl şey yapmıştık derken ben çekmişim miydim lan bunun videosunu?
Sendilerin arasında bu birdi, bu ikiydi, bu alakasızdı, sevmiyordum. Tek Fener Sendi zaten çok iyi.
Unuttum arkadaşlar. Eğer çektiysem yorumlara like atın.
Nihayet öldü. Kazanma animasyonu
Like olmuşuz. Bir keresinde bunu çekmemiştim herhalde ya.
ana ekrandaki gibi. Şimdi kaybetme animasyonuna bakacağız.
Yaşlı kurt diye bir tane hesap açmıştım.
Tamam, güzel. Nice.
Giriyor ona şimdi.
Kaybetme.
Yaşlı kurt diye bir hesap açtım şimdi.
Kaybetme.
on üç karakter çıkmıştı. Gördüğünüz gibi on üç karakterden birisi Surge ve birisi de Gene.
Elindeki feneri attı. Fener sen oğlum, fenerini nasıl atıyorsun ya? Lan ne kadar en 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 pahalı botlardan biri geldi denk geldi herhalde.
Evet arkadaşlar, şimdi de ee, genç genç yapacağız.
Evet. Ultisini atıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız?
Genç yapacağız.
Hazır mısınız?
Ampit girelim.
Atıyorum. Alın size ulti. Öf be. Antik kalıntı gibi maşallah. Antik kalıntı gibi maşallah.
Evet arkadaşlar, girelim. Şimdi adımızı Ergen olacağız.
İnanılmaz bir ulti.
Ergen.
İnanılmaz.
Ergen.
İnanılmaz bir ulti. Bak şimdi sabaha kadar sen
Ergen.
öldürebilirsin.
Ergen. Ergeneko.
Mükemmel.
Ergen.
Gerçekten çok iyi. Yok ultisini gördük.
Ergen kurt.
Her şeyini gördük şu anda.
Ergen kurt.
Bildiğin her şeyini gördük.
Neden? Ergen Wolf.
Normal bir maçta bir deneyelim.
Ergen. Bekle, er,
Güzel.
Ergen Wolf. Wolf.
Kendi yanında da bir tane şey var.
Ergen Wolf.
Gezegen gibi bir şeyler dönüyor etrafında.
Bana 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 bana. Evet arkadaşlar, şimdi hadi ilk önce marketteki şey alacağım.
Etrafında harika bir şey var. Gezegen gibi dönüyor.
Ondan sonra devam ediyoruz.
Gel aşağı, çekme yukarı.
Evet arkadaşlar, e, teklifi aldım.
Gel aşağı, aşağı gel. Luka.
Bir de arkadaşlar bazı arkadaşlarım şey sanabilir.
Çok güzelsin Luka.
Bu gerçek Brawl Stars değil.
Sen yapıyorsun Luka.
Brawl Stars sadece e, karak bütün karakterleri gösteren bir oyun.
Nerede o?
oyun. Ve herkes bu oyun oynuyor.
Çekebiliriz belki.
Bence güzel bir oyun.
Bir yerde ya.
Evet arkadaşlar. Gelin burada Star Shell'i.
Hah, robot bizde.
Bedava neyse, Deal Days Adbox var.
Yardım edeceğim sana. Güzel çek.
Oh, bir şey çıkmadı.
Beni beni beni.
Aa.
Luka aman ölme, aman ölme, aman ölme. Dikkatli ol. Tamam, çok güzel burası.
Arkadaşlar buradan bakalım.
Ben giriyorum içeri Luka.
Bundan da bir şey çıkmadı. Zaten çıkmaz.
Bu maç bizde ya.
Neden çıksın ki?
Garanti.
Ve Nita aldık.
Allahu Ekber. Hayır.
Nita'mızı aldık. Evet. Şimdi Brawl Pass'ten de iki tane varmış.
Tamam, ben alabiliyorum. Arkadaşı da bekleyebilirim.
Buradan da bir şey çıkmadı. Bundan bir şey çıkacak mı bakalım. Aa, buradan da bir şey çıkmadı.
Merhaba.
<laughs> Saçmalık.
Tamam, robot kaybettim.
Şunu açalım bugün ödüllerden.
Arkadaş aldı.
Onlar
on beşliği kesersen alırız bu maçı.
açıyorum.
Vallahi alırız.
Çıkmadı.
Dikkatli oyna. Hayır, şimdi değil. Şimdi değil. Robotu ona salsaydım keşke.
Ay, lütfen çık abi ya, lütfen. on üç karakter çıkmıştı orada. Bakalım burada rekor. Heh, çıkıyor.
Bilirdik. Robotu ona salsaydım keşke.
Barley. İyi. Şu an iki karakter çıkardık.
Robota doğru uç.
Neyse ya, problem yok.
İlk karakter çıkardık şu an.
Evet arkadaşlar, bence sen gerçekten güzel bir
Bu arada arkadaşlar daha fazla böyle videosunun gelmek istiyorsanız aşağıda like atmayı unutmayın.
O zaman yavaş yavaş yayını kapatalım.
Bu arada burada maç yapma yok arkadaşlar.
Şu anda
Direkt kutu açtığın zaman bakın hatta e, mega kutularda on iki veriyor.
yaparız bence şu anda. Ee, bu video kısa olacak.
E, büyük kutularda üç, altı veriyor. Küçük kutularda da bir veriyor.
Onun dışında arkadaşlar dediğim gibi Lazer kanalında video var, Minecraft videosu.
Evet. Açayım bakayım, bir şey çıkmıyor. Nedense bir şey çıkmıyor hiç ya.
Yayına gireceğim Hololive'da.
Oo, Penny. Güzel bak. Güzel. Güzel oldu. Koltuğumuz alındı.
Günü olduğu için.
Arkadaşlar bu arada benim bana göre bu sayılıyor. Bana göre sayılıyor. Mavi Bingo. Arkadaşlar bu arada A bekle oranlarda süper ender çık. Kanka. Bakın ne şey ender çıkıyor. Ender çıkıyor abi. Ender yedi bin ya. Bak çıkıyor abi. Nasıl? Oh my god. Oh my god.
Beğendiyseniz mutlaka
Oh my god. Oh my god.
çok güzel bir video var. Çünkü bir video.
Bu arada arkadaşlar tepki videoları istiyorsanız tepki videoları istiyorsanız mesela e, kuzenimin olur, arkadaşımın olur, başka kişiler olur. Onları yapacağız. Şu an dört karakter çıkar. Ben yanlışlıkla Barley'e bastım. Nedense. Abi hala çıkmıyor ya.
Yani bu yatakta benim göremediğim on milyon var.
O çıkıyor. Bakalım ne çıkıyor. Pam. İyi bak iyi. Ama yaşlı kurt hesabını geçemez abi. O yaşlı kurt hesabı bayağı bir iyi. Abi neler çıktı neler. beş yazdı. Tamam, bir şey olmaz. Oha, yirmi elmas verdi. yirmi elmas. Bul da alıyoruz. Evet, biraz küçük kutu açayım. Küçük kutudan çıkana kadar küçük kutudan çık çıkana kadar mega kutu açmayacağım. Hadi aç hadi. Arkadaşlar bekle, ben açıyorum eğer bir şey çıkarsa. Bir şey göster. Bir de görevler var arkadaşlar şöyle. Mesela iki bin elmas, bin elmas. Şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle.
Gençlere bakın biraz şöyle bir şey yap.
Hareket lan. Ben taklacı bir hırsızım.
Hoppala, tamamdır.
Taklacı güvenliğine taklacı attan sonra taklacı oldum.
Evet arkadaşlar, ben şimdi Brawl Pass'i alıp Brawl Pass devam edelim.
Burada bir tane tabela var. Diyor ki çalışanlara dikkat et diyor. Polisi araya girme. Çok korkuyorum.
Brawl Pass arkadaşlar, bunu hiç unutmayın.
Lan ben belki burada takılmaya geldim.
Küçük kutudan üç yazarsa küçük kutudan üç yazarsa çıkar, savaş kutusundan.
Sen neden polissin? Allah belanı versin. Aa, polis geliyor vallahi polis geliyor. Polis çıkamaz. Çıkamaz. Allah belanı, çıktı vallahi çıktı.
Ay ya söyleyemedim.
Ya hapse girdim ya. Zaten Allah kurtarsın.
Bekle, şu Brawl Pass'i arttıralım.
Beni de hapse attılar. Ben bunu kapımı kendim kapatırım. Hayır. Eee hapishaneden nefesimi kaldırdım şu an.
Brawl Pass'ten oynayacağım.
Hadi canım.
Bu arada gel bu arada arkadaşlar, eğer abone gelirse e, şey yapacağım.
Bayağı bir denemeler oldu. Şimdi baştan nasıl geçeceğiz peki? Aha geçtim, tamam, çok güzel. Daha geçiyor. Ben niye? Aa geçtim vallahi geçtim.
Artık ekiple video gelmesini istiyorum.
Bu kazanırız Allah'ım ya, aa geçtim.
Bu arada ekipten birisi ayrıldı, Atlas diye birisi.
Girdim girdim girdim. Altın, altınları düştüm.
O yüzden Atlas'la video çekemiyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Kanalı kanalı bugün sizler.
Ayrıldı çünkü. Aile sonuçlar. Neyse, onları karıştırmayalım. Videomuzu devam edelim. Oo, hala bitmedi ha. Hadi bak. Evet arkadaşlar, bayağı aldık. Ama o kadar aldık ya. Arkadaşlar, Rafs'ı çek geçtik. Bekle, şimdi şuradan devam edelim.
Sizlerle beraber Roblox'ta Thug Life Simulator oynayacağız.
Hop.
Yani bu oyunda dünyadaki en büyük hırsız olmaya çalışacağız.
Hop hop hop.
Yani burada para var.
Hop.
En iyi hırsız ben oldum. Kaç dolar geldi lan bu arada? iki dolar verdi yerdeki para bana. Yok bunu ben beğenmedim. Bir şeyler koymamız gerekecek. Şimdi başka tarafa doğru bakıp gelmeye çalışıyorum.
Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ta e, on beş bin kupa aldım.
Hayır, neden öyle bir şey yapıyor ki? Ben hırsızlıktan anlamam ki ya. Bir yerleri soyamam ki.
Ve on beş bin kupada e, Mega kutu vardı.
Var mı ya? Bir baksanıza. Var. Evet var. Oğlum oynadığımız oyunlar mesela hırsızlıkta polis galiba arkadaşlar adamlardan ben sadece kaçmaları.
Mega kutuda hiçbir şey çıkmadı. İyi bir de çıkmadı beydadi. Ay, videoda değildim ama beş saattir uğraşıyordum.
Eğer I Q olsun yerlerini hırsızlık. Tamam, çok alakasıyla bağlamadan sırada bu dükkanı kira...
Hatta part bir çekmiştim.
Hayır, sırada günün sorusu var. Sizce hırsızlığa en çok meyilli olan hayvan hangisi?
beş saattir uğraştım.
Bunu yorumlara yazabilir misiniz?
O part birde yapabildim.
İzlediğiniz videolarda acaba bence maymun abi.
Part ikiyi al şimdi bu videodan sonra çekeceğim.
Herkes işte çalıp kaçıp gidebiliyorlar.
O çıkıyor. Çıkıyor, ne çıkıyor ve ve Poco çıktı.
Bu arada izlediğini zannetmiyorum. Pantolon falan gibi bir şey yok da. Yani çalıp falan kaçıyorlar.
Güzel abi, güzel.
Bence maymun ama başka hayvanlar da varsa yorumlarıma yazabilirsiniz.
Şimdi karakter çıktı ya.
Eğer siz de maymun olmayı istiyorsanız ee, ben de katılıyorum abi deyin.
Lemon Box e, oranları şu an düşürdü.
Şimdi hızlıca soyguna geçebiliriz.
Cıvıttı oranları şu an.
Ama ne kadar en sol taraftan başlayacağım.
Oranlar gitti abi.
Şimdi burada pet shop'umuz var.
Yine dolanı mutlan.
Burada bize bazı petler satacaklarmış. Hemen şöyle bir izleyelim bakalım.
Siyah sayfaları yırtık yakıp al.
Şimdi altta bir şey yazıyor. Petler çalınan eşyaları değerini arttırıyorlar.
Harcayanları elinde kalanları solup gidenler değil ki kadın.
Ben daha bir şey çalmadım ama ooo güzel.
Hayat oraya yine dolan.
Şimdilik olarak yanımda taşıyabilirim Beraber soygunlar yapalım mı?
Neyse.
Biliyorum sen de hırsızsın, sıkılmışsındır burada.
Bitmiyor.
Yani kızgın bir hayat yaşıyorsundur demeye çalıştım.
Bitmiyor.
Sanırım şuradan kısaca bir pet shop'umuza bakalım.
O çıkıyor. Ne çıkıyor?
Köpeğimiz var, kedimiz var, köpeğimiz var.
Ve Surge. Yes.
Köpek ve kedi. Sosis ve salam. Evet, tamam, pahalı gözüküyor.
Yaşlı kurt hesabında da Surge çıkmıştı.
Aa dört dolarım varmış lan. Peki bir dakika, level bir, level iki, level üç, level dört, level beş, level altı diyor.
Arkadaşlar bekle. Devam edelim.
altı tane birleştirmem Bölge var. Ben şu an level birdeyiz galiba.
İyi ama şu an.
İlk önce level'ı tutturmamız gerekiyor.
Bu hesabı on üç karakter çıktı.
Sonra evet en son yere geçebiliyoruz.
Bu hesabı
yüz bin dolar istiyor. İlk önce level'ı tutturup sonra parayı tutturmamız gerekecek sanırım.
sayarız, sayarız arkadaşlar.
Her şeyi satabiliyormuşuz.
Şu an sayamayacağız.
Neler çaldığımı topladığım bir şey yok. E'ye tıkladım. Evet, backpack'imiz açıldı. Yani çantamız açıldı.
Hop.
Çantamızda beş tane eşya taşıyabiliyoruz.
Bazen kutuları açmıyor nedense.
Ama benim çantamda hiçbir şey yok. Annem babam süt, elma, portakal falan da mı koymadı?
Arkadaşlar.
Ben okula gidiyormuşum gibi lan. Yani hırsız değil ki ben okula gidiyorum da nereye gideyim? Buradan da çanta satın alıyormuşuz.
Bu arada bu nedense o bin atmış.
Çantalarda bize daha fazla eşya toplamamızı sağlayacak. Post diyor. Post dedikleri herhalde kasa girişi.
Bin atmış hepsi.
Tamam, bunların da parası böyle her neyse.
Sa şey abi hala çıkıyor ya.
Bunları alabilecek gücümüz yok. Ne kadar güzel çantalar var lan. Tam okul çantaları he. Abi bu öküz sen ne istiyorsun ya?
Çıldıracağım, yemin ederim çıldıracağım.
Oraya çıkmadan da işaret edebilirdin öküz. Buradan da... Oha, arabayla geziyor oğlum millet lan. Araba nereden alıyoruz peki? Alamıyor muyuz? Bir dakika, banka var burada. Ama kapalı diyor. Neden kapalı? Ben para para çek, maaşımı çekemedim. Sadece en iyi hırsızlar bankaya nasıl girilebileceğini bilir yazıyor. Ben de biliyorum kardeş, kapıdan girmiyor muyuz normalde bankaya? Yavrum emeklilik maaşımı çekeceğim ya, açsanıza kapıyı. Sadece hırsızlara kapatmamışlar, bankayı tümüyle kapatmışlar. Evet, etraftaki dükkanlar bu kadardı galiba.
Evet.
Bir dakika, ne diyor bana?
Arkadaşlar bitti şu an.
Burada prison yani hapishaneye ziyaret et yazıyor.
Çok az şey çıktı.
Hayır, öyle bir şey yapmayacağım. Neden öyle bir şey yapacağım?
Nedense.
on iki dolar. Bir burada da kendi evimizi kurabiliyormuşuz.
Anlıyorum. Bekle şuradan da bir tane şey açalım.
Vay anasını satayım lan. Güzel, gerçekten oyunu beğendim şu anda.
Evet arkadaşlar kaç tane çıktı?
Bir dakika, burada da araç kısmı var.
Hadi bulalım.
Araç gereç kısmı var.
Bir Nita, bir Colt, bir Bull, bir Barley, bir Poco, bir Penny, bir Pam, bir Surge.
Araç derken araba değil. Tornavida, levye falan alıyoruz. Bunlarla da başka bir yerlere gidebiliyoruz herhalde. Tamam, anladım. Burada maymuncuklarımız var. Burada elektronik, e, elektrikle ilgili eşyalarımız var.
Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Ya elektriği falan kesiyoruz galiba. Çünkü var, cep kod var.
sekiz karakter çıktı.
Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum ama tamam, bunları da tabii ki güzel hepsini bakacağız.
Evet arkadaşlar sekiz karakter çıktı ama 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 bu hesaba bakalım.
Yeni evine davet. Erkek kabul et. <laughs> Şimdi soyamamıza geçeceğiz. Şu beyaz kareyle gösterilen yerleri soyabiliyoruz.
Yaşlı kurt.
Yani buraya geldiğimde E'ye bas diyor. E'ye bastığımda gördüğünüz gibi hırsızlık yapıyoruz.
Oyun yaşlılara daha daha, daha fazla önem çekiyor bak.
Muz aldım, şalter aldım, böyle belli başlı böyle yeterince şeyler çıktı.
on üç karakter.
Bu arada ben hırsız değilim ki lan, hırsızlar çıktı sadece.
on üç karakter abi.
Şu an ben hırsızlık yapmış olmadım bence. Şunların neye olabilir oyuncak bunlar? Bir dakika lan, ben niye koydum lan buraya bunları?
Evet, on üç karakteri de çıkardım.
Hay kafamı ya, bir dakika ne oluyor oğlum? Buradaki çöp kutusunda karıştıralım.
Evet, burada iki günlük ödevleri, iki günlük şeyleri açacağım.
Bir çıkacağını sanmıyorum. Süremiz bir tane domates.
Ve bir ooo yüz sekiz elmas, oha.
Evet, istiyorum bunu. Tamam, hepsini almayalım lan. beş tane eşyam var. Şimdi bunları satacağız.
yüz sekiz elmas.
Banana bana veriyor, üç dolar veriyor.
Bu arada bu Brawl Pass'te bazı şeyler açılmıyor.
Silindir yirmi iki dolar veriyor. Bu ne lan? Küçük motorlarda kullanılıyormuş falan filan.
Nedense.
altı dolar da dört dolar veriyor.
Bak şu alttakiler açılmıyor.
Bunlara tek tek bakmayacağım. Çünkü zaman harcarım.
Açılmıyor bakın.
Sell everything diyor burada.
Basıyorum.
Her şeyi direkt sat diyor. Hepsini sattım. kırk bir dolarım oldu. Gerçekten güzel. İlk önce şuradakileri bir toplayalım.
Açılmıyor bakın.
Sonra biz yere geçebiliyoruz.
Farkındaysanız açılmıyor.
Level bir yazan depoya geçebiliyoruz. Ben burada bir şeyler soyayım. Biraz pahalı şeyler bir şey lan.
Neyse arkadaşlar videomuz burada bu kadar da izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Burada sürekli lamba var ve kağıdı ne yapayım? Yunus yapmışlar bile. Bozmuşlar bu kağıdı ya. Ama geri dönüşüm yapıp bana
<laughs> Teşekkür ederim.
var. Çantamız bu arada hızlı doluyor, farkındayım.
Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla videosu gelmek istiyorsanız aşağıda bye.
Bir çanta için bir tanesi yedi dolar istiyormuş. Tamam, bunu biriktireyim hemen. Ne oldu ya? Bana verdim baksana, elli kuruş lan bu. Niye oğlum, manyak mısın ya?
Bye. Bye.
Ana diş fırçası.
Bu arada Wason DaT kanalıma şu an.
Ya.